Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Ders Platformu'na hoş geldiniz. Bugün İngilizce'de Comparative Superlative konusunu işleyeceğiz. Comparative Superlative bakalım. Öncelikle bunlar nedir? Comparative Superlative bir kıyaslamadır arkadaşlar. Comparative sıfatlara daha anlamı veren yapılardır. Türkçe'de karşılaştırma sıfatı olarak da ifade edebiliriz. Bu sıfatlarımızın sonuna er veya başlarına ise more kalıbı getiriyoruz arkadaşlar. Peki bunu neye göre ayıracağız? Şöyle ki tek heceli sıfatların sonuna er getiriyoruz. Uzun heceli sıfatların başına ise more getiriyoruz. Biri sona geliyor, biri başa geliyor. Örneğin şöyle söyleyebiliriz. Big, büyük, daha büyük demek için bigger diyoruz. Bunlar tek heceli. Öncelikle bir tek hecelerimize göz atalım. Small, daha küçük demek için smaller. Her zaman tek hecelerin sonuna er gelecek. Fast, daha hızlı, faster. Easy, kolay, daha kolay, easier. Short, kısa, daha kısa, shorter diyoruz. Peki uzun hecelerimize bakarsak ne olacak? Örneğin beautiful. Daha güzel demek için more beautiful diyoruz. Kısalarda sonuna er getirdik. Ancak uzun hecelilerde, ikiden fazla hecelilerde, daha doğrusu birden fazla hecelilerde başına more getiriyoruz arkadaşlar. Difficult olabilir. More difficult. More difficult. Bu da yine uzun heceli bir sıfat olduğu için başına more geldi. Başka bir örnek. More crowded diyebiliriz. Daha kalabalık dedik. More successful. Bu da yine aynı şekilde. Daha konforlu diyelim. More comfortable dedik arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi tek heceli sıfatlarımızın sonuna er takısı getiriyoruz. Uzun heceli, birden fazla heceli olan sıfatlarımızın da başına more getiriyoruz. Tabii bütün bunları da şöyle kullanacağız. Sonlarına da than kullanacağız arkadaşlar. İki şeyi birbirinden kıyas ederken than kullanmamız gerekiyor. Örneğin şöyle diyebilirim. İstanbul is bigger than Ankara. Ne dedik burada? İstanbul Ankara'dan daha büyüktür. İki şeyi birbiriyle kıyas yapıyoruz. Burada yine sıfatımız big ama tek heceli olduğu için sonuna er gelmiş. Than Ankara dedik. Burada da than iki şeyi kıyaslarken than'dan anlamını vermesi için kullandığımız bu yapımızın bir kelimesi arkadaşlar. Şöyle de bir şey diyebilirim. Örneğin Jane is shorter than Duncan. Jane Duncan'dan daha kısa dedik. İki kişiyi kıyaslarken yine than kullandık. Bu than'i lütfen unutmayalım. Comparative'de sıfatlarımızın sonuna gelen er'den veya uzun heceli sıfatların başına gelen more'dan sonra iki kişiyi kıyaslamak istediğimizde mutlaka than kullanıyoruz. Bu bundan daha şöyle, bu bundan daha böyle derken burada Jane Duncan'dan daha kısa dedik ve shorter than kullandık. Tam tersini söyleseydim, örneğin Duncan is taller than deseydim, yine benzer bir şey, taller than Jane. Aynı cümleyi bu sefer tersten yazmış olduk. Yukarıda Jane Duncan'dan daha kısa demiştik. Aşağıda ise Duncan Jane'den daha uzun dedik, taller dedik. Yine tek heceli bir sıfatımız olduğu için sonuna er yazdık. Fakat tekrar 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 hatırlatmakta fayda görüyorum. Than lütfen ama lütfen unutulmasın. Uzun hecelere bakalım. Örneğin she is more beautiful than the others. O diğerlerinden daha güzeldir dedik. Tabi burada beautiful birden fazla hece olduğu için, uzun bir sıfat olduğu için başına more getirdik. Bu sefer sonuna er gelmedi. Beautifuler diye bir kullanım kesinlikle yok. Başına more geliyor ve yine her zaman olduğu gibi kıyas yaparken than'i asla ve asla unutmuyoruz. Kısa veya uzun hece fark etmez. Than her zaman burada duruyor arkadaşlar. Başka bir cümle. French is more difficult than English. Burada da Fransızca ve İngilizceyi kıyaslıyoruz. Örneğin Fransızca İngilizceden daha zor dedik. Yine uzun heceli bir sıfatımız mevcut ve başına more getirdik. Her zamanki gibi kıyas yaptığımız için than'i kesinlikle unutmuyoruz. Son olarak şöyle bir şey yazabilirim. I'm more successful than my brother. Ben kardeşimden daha başarılıyım dedik. Kendimizi brother'la kıyaslıyoruz. Yine uzun heceli bir sıfatımız var, successful. Başına more getiriyoruz. Özetle dediğim gibi kısa heceli sıfatlar sonuna er geliyor. Uzun hecelilerin ise başına more geliyor. Fakat hiç unutmamamız gereken bir şey, hangisi olursa olsun iki şeyi kıyaslarken kesinlikle than kullanmayı cümlede asla unutmuyoruz. Aksi halde cümlemiz doğru olmaz. Şimdi bunu gördük. Bir de süperlatiflerimize bakalım. Süperlatif nedir arkadaşlar? Süperlatif sıfatlara en anlamı veren yapılardır. Burada biz iki şeyi karşılaştırmak yerine en iyi olanını vurguluyoruz. Kısa hecelerimizde, yani tek heceli sıfatlarımızda sonuna est gelecek. Uzunlarda ise the most gelecek arkadaşlar. Tek heceli sıfatların sonuna est yazıyoruz veya uzun heceli dediğim gibi başlarına the most getiriyoruz. Burada ikiden fazla şeyi birbiriyle kıyaslamış oluyoruz. Mesela burada da bazı tek hecelilere örnek verelim. Az önce diğer comparative'de yazdığım gibi big, the biggest. Tabii bunda da şöyle unutmamamız gereken bir şey var. Şurada da başına the geliyor. Süperlatifde hiçbir zaman the kullanmayı unutmuyoruz. Bunu belirtelim arkadaşlar. Small yine az önce yazmıştık ama o comparative haliydi. Bu sefer superlative yazıyorum. The smallest olacak. Bu da the smallest. Başındaki the'yı hiçbir zaman unutmuyoruz. Hepsi küçük, bir tanesi en küçüktür. O en'i vurgulamak için biz de burada the article'ımızı kullanıyoruz. Fast, az önce fast'e faster demiştik ama burada en hızlı diyeceğiz. The fastest. Dikkat ettiyseniz the'larımı hiçbir zaman unutmuyorum. The olmazsa bunlar yanlış oluyor arkadaşlar. Easy, kolay. En kolay the easiest arkadaşlar. Short, kısa dedik. En kısa demek için az önce daha kısa demiştik. Shorter demiştik. Burada da the shortest.
kullanıyoruz arkadaşlar. Bunlar da bizim superlative'lerimiz. Tabii şöyle bir durum da var. Bazı düzensiz sıfatlarımız var. Hemen onlarla ilgili örnek vereyim. Irregular adjective'lerimiz. Örneğin her şey böyle sonuna er veya est gelerek olmuyor arkadaşlar. Şöyle ki hemen yazıyorum. Örneğin good. İyi. Daha iyi demek için gooder ya da en iyi demek için the goodest gibi bir kullanım kesinlikle söz konusu değil. Good, iyi, daha iyi, better, en iyi demek için the best diyoruz. Tabi yine the'mızı asla unutmuyoruz. Bad, kötü, daha kötü demek için better ya da en kötü demek için the baddest diye bir kullanım yok. Bad, worse, daha kötü dedim. En kötü the worst diyorum. Little, çok az demek. Daha az, less, en az, the least. Bunlar da yine düzensiz adjective'lerimiz. Much var. Bu da birçoğumuzun bildiği bir şey. Much, çok demek. More, daha çok. The most, en çok ki biz bunu zaten superlative'de kullandığımız bir tabir. Son olarak şunu yazabiliriz. Far, further, uzak, daha uzak ve en uzak. The furthest. Bunlar da bizim irregular adjective'lerimiz arkadaşlar. Bunları mutlaka ezberleyelim. Çünkü bunları bilmezsek alıştırmalarda good, good, better yerine good, gooder yazıp yanlışa düşebiliriz. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi superlative demiştik. Superlative'e başladık. Düzensiz fiillerimizi yazdık. Superlative ile ilgili örnek yazalım. The'yı unutmamamız gerektiğini tekrar tekrar hatırlatıyorum. Örneğin İstanbul is the biggest city in Turkey. Ne dedik bu cümlede? İstanbul dedik, Türkiye'deki en büyük şehirdir. Burada İstanbul'u başka bir şeyle kıyaslamadık. Yani iki şehri kıyaslamadık. Burada İstanbul'u diğer bütün şehirlerle kıyasladık. Birden fazla, ikiden fazla şehri kıyasladık.
Bir sürü büyük şehir var ancak bir tanesi en büyük. O bir tanesini belirtmek için the biggest diyoruz. Bu the'yı bu yüzden kullanıyoruz. The'yı kullanmayı lütfen unutmayalım. Burada iki şeyin karşılaştırması olmadığı için burada than yazmıyoruz. Than comparative'de yazıyorduk. İki şeyi birbirine karşılaştırırken than yazıyorduk. Ama burada superlative'de ikiden fazla şeyi kıyasladığımız için than yazmıyoruz. Başka bir örnek. She is the shortest girl in our class. O sınıfımızdaki en kısa boylu kızdır dedik. Yine kısa heceli, yani tek heceli bir sıfatımız var ve başına tabii ki de yine the koymayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Başka bir örnek. Ferrari is the fastest car in the world. Ferrari dünyadaki en hızlı arabadır dedik. Örneğin. Yine tek heceli bir sıfat kullandık. Fast, sonuna est geldi ve superlative olduğu için de başına the alıyoruz. Bunu unutmayalım. Comparative'de sıfattan sonra than kullanıyorsak superlative'de de sıfattan önce the'yi kullanıyoruz arkadaşlar. Bu ikisini unutmadığımız sürece kolaylıkla yapabileceğimiz bir konu. Athens, yani Atina is the oldest city dedik mesela. Atina en eski şehirdir dedik. Old tek heceli gördüğümüz gibi. Sonuna yine est getirdik. Başına da her zaman olduğu gibi süperlatifimizin bir kuralı olarak the artikelini getirdik. Peki uzun heceli olanlara bir de bakalım. Bunlar kısa hecelilerdi. Az önce comparative'de bakmıştık. Bu sefer superlative'e geldik. She is the most beautiful girl I have ever seen. Ne dedik cümlede? Bugüne kadar gördüğüm en güzel kız diyor. Beautiful uzun heceli, birden fazla heceli bir sıfatımız. Bundan dolayı sonuna est getiremiyoruz. Beautifulest diye bir kullanım kesinlikle yok. Kulağa da hoş gelmiyor zaten. Hiç duymamışsınızdır. Ne yapıyorduk? Başına the most getiriyorduk. Dikkat ettiyseniz kısa veya uzun hece olması fark etmiyor. Her zaman başına the'yı yazıyoruz arkadaşlar. Başka bir örnek yapalım. Chinese is the most difficult language. Çince en zor dildir dedik. Burada da yine difficult uzun heceli bir sıfatımız. Doğal olarak başına da kuralımız gereği the most getirdik. Difficultest gibi sonuna est kesinlikle gelmiyor. Tekrardan hatırlatalım. Şöyle bir cümle daha yazalım arkadaşlar. Money isn't the most important thing in life. Para hayattaki en önemli şey değildir dedik cümlemizde. Important, önemli, uzun heceli bir sıfatımız. Dolayısıyla başına yine the most alacak superlative yaparken diyoruz arkadaşlar. Comparative ve superlative konumuz bu şekilde. Superlative'de başa the almayı ve comparative'de sonuna than yazmayı unutmadığımız sürece kolaylıkla yapabileceğimiz bir konu diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de lütfen evde bunu videoyu izledikten sonra tekrar edin. Bir sonraki videomda yine bununla ilgili bazı alıştırmalar yapacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.